Spor Plus'a hoş geldiniz. Muğlaspor'u değerlendireceğimiz bir yeni programa daha sizlerle birlikte giriş yapıyorum. Artık ligin ilk yarısının sonlarına gelmiş durumdayız. Bir tane maçımız kaldı ligin ilk devresine ulaşabilmek için. Zorlu bir süreçti Muğlaspor açısından. Bunu bir ilk yarı değerlendirmesi olarak düşünebiliriz aslında bu programdaki sohbetimizi. Fakat ondan önce iki üç haftadır bir ara verdiğimiz diğer gelişmelerle ilgili hafif böyle küçük bir notlarım var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Bodrumspor bu süreçte üç maçını kazanamadan geçirdi ve liderliği, sahip olduğu liderliği artık kaptırdı ve biraz da böyle sallandı açıkçası. Ama dün Amed'le oynadığı karşılaşma, öncesinde yaşananlar, öncesinde yaşanan taraftar olayları, otobüs taşlanması, Amedsporlu taraftarların Bodrum'daki taşkınlıkları, bunun yankıları spor dünyasında ve hatta artık siyasiler de bu işin içine girdiler yaptıkları açıklamalarla. Biraz ideolojik meseleler de ortaya çıktı. Ama burada başka bir parantez açmak lazım. Tabii buraya girmişken Bodrumspor'a hemen bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Taraftarlar Derneği Başkanı'nın maç öncesinde, bu olaylardan sonra daha doğrusu, maçtan sonra da olabilir açıklaması, tam zamanını bilmiyorum ama yaptığı bir açıklama var. Oradaki ifadeleri benim açımdan dikkat çekici. Şöyle ki, benim burada iki üç hafta önce bir zafiyet olarak nitelendirdiğim, sizlerle paylaştığım Muğlaspor Bodrumspor maçından önce yaşanan sahaya girişle ilgili emniyetin yetersiz kaldığı ya da eksik kaldığı noktasındaki serzenişlerim ya da ifadelerimin aynısı neredeyse Bodrum'da da yaşanmış vaziyette. Onun ifadeleri de e, emniyetin yetersiz kaldığı, hatta önlemleri yetersiz aldığı, önlemlerin eksik olduğuyla ilgili bir ifadesi vardı. Basına yaptığı bir açıklama vardı. Bu dikkate değer çünkü orada şu ifadeleri kullanıyor. Şimdi her deplasmana gidiyoruz diyor. Her deplasmana gittiğimizde biz üç kişi de olsak, yüz kişi de olsak, bin kişi de olsak şehir dışında bizi emniyet bekletiyor ve onlar istediğinde biz ancak şehre giriş yapabiliyoruz ve şehre giriş yaptığımızda da tribünlere, sahaya, stada geçiyoruz dedi. Fakat burada tabii onun ifadesine göre bunu söylüyorum. Herhangi bir böyle bir önlem alınmamış. Otobüsler maçtan önce Bodrum'a giriş yapmış. İşte Bodrum'da istedikleri gibi taraftarlar gezebilmişler. İşte bu esnadaki o elektriklenmelerden de oluşan sonuç bu. Hoş değil, üzücü bir durum. Bodrum'da, ilimizde yaşanması daha da bizim için önem arz ediyor ama yaşandı. Ya gerekli önlemleri alabilmek lazım. Bu konuda daha hassas olmak lazım. Sonuçta bir organizasyon, üst düzey bir organizasyon, bir spor müsabakası ama bu tür olayların da olabileceği, çünkü taraftar profili Türkiye'mizde maalesef bilindiği gibi çok problemli. Ne olacağı belli değil. Geçmişte bunun kötü örneklerini çok yaşadık.
E, hala yaşıyoruz. Hala aynı problemleri e, yaşamaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bu konuda e, başta emniyet olmak üzere, e, Muğla Emniyeti olmak üzere sorumluluğu olan herkesin görevini yerine getirmesi beklentimiz olacaktır. Şimdi saha içine dönecek olursak eğer Bodrumspor liderliği kaybetti dedik. E, fakat e, yine üst e, ligin grubun üst sıralarında e, mücadelesine devam ediyor. Orada olması önemli Bodrumspor'un. Tıpkı Muğlaspor gibi e, şampiyonluk mücadelesi veren ekipler içerisinde olması çok önemli. Umarım sezon onların istediği gibi devam eder. Bizim de isteğimiz Bodrumspor'un şampiyonluk mücadelesinin içerisinde yer alırken şampiyonluğa olması, şampiyonluğa ulaşması, hatta lig atlaması, bir Süper Lig temsilcisi olarak tekrar e, ilimizi temsil etmesi. E, bu arada Fethiyespor'da da bir antrenör değişikliği oldu. Burada Selahattin Dinçel'le e, e, ilgili eleştirilerimizi burada dile getirmiştik. E, nasıl bir sözleşmeleri var, anlaşmaları var ki yani kötü gidişe rağmen e, bir değişiklik yaşanmıyor Fethiyespor'da derken bu değişiklik yaşandı. E, deneyimli bir hoca, antrenör e, oraya göreve geldi. E, Sait Hoca geldi. Sait Karafırtınalar. Bir dönem Muğlaspor'da da çalıştı. E, bizim de yakından tanıdığımız bir isim. Futbol camiası da yakından e, tanır. E, bu değişiklik şu ana kadar skorlara yansımadı. Fakat son oynadıkları içerideki Mardin karşılaşmasındaki mücadele e, iyiydi diye bilgi aldık. Umuyoruz devre arası onlara şimdi iyi gelir. Bir yeniden yapılanmaya gidecekler büyük ihtimalle. Fethiyespor'da transfer sezonu hızlı hareketli geçecek diye tahmin ediyoruz. Bir an önce bu alt sıralardan kurtulur ve artık playoff mücadelesi içerisinde Fethiyespor'u görürüz diye umut ediyorum. Onlara da başarılar diliyorum. Tıpkı Bodrumspor'a e, dilediğimiz gibi. İlimizde iki üç haftadır yine ara verdiğimiz, değinmediğimiz Süper Amatör Ligi devam ediyor. Orada da e, aslında değişen e, pek bir şey yok. En son bahsettiğimizde de Milas Belediyespor liderdi. Şu an hala Milas Belediyespor grubun bir tanesinde liderliğini devam ettiriyor iddialı bir şekilde. Diğer grupta da e, Seydi Kemer aynı şekilde liderliğini devam ettiriyor. Orada ilk yarı maçları sonlandı, ikinci yarı, ikinci devre başladı diyebiliyorum. Biz ekiplerimize başarılar diliyoruz. Şu ana kadar çok problem yaşanmadı ama bundan sonra da, bundan sonraki süreçte de playoff'larda da herhangi bir taraftar, herhangi bir saha içi terörü yaşamadan umuyorum ki Muğla'da süper amatör maçlar devam eder. Şimdi Muğlaspor'a gelelim. Muğlaspor'u biraz böyle İlk yarıyı değerlendireceğimiz dedim. Biraz da öyle olacak. İlk yarıyı değerlendirmek gerekirse Muğlaspor adına bence e, müthiş geçen bir ilk yarı. Sezon başladığında, sezon başlamadan önce gruplar çekildiğinde, işte takımlara baktığımızda grup içerisindeki iddialı takımların hangileri olabileceğine dair yaptığımız programda da görebiliriz. Daha iddialı, farklı takımların daha iddialı olacağını tahmin ederken orada sürpriz takımlar playoff mücadelesinin, şu an playoff potasının içerisinde yer aldılar. Muğlaspor bunlardan bir tanesiydi sezon başından bakıldığında. Fakat sezon başladığında Muğlaspor adına bunu söylemiştim. Burada yaptığımız iş aslında cesaret isteyen bir iş. Çünkü şimdi bu yayın paylaşılıyor bir platform üzerinde, YouTube üzerinde hala orada duruyor. Yaklaşık belki de kırk kırk beş program yaptık. Bir yıla yakın neredeyse başlangıcımızdan itibaren. Ve söylediklerimizin hepsi orada duruyor. İstenildiğinde açınıp izlenebilir. Dolayısıyla söyleyeceğimiz burada sizlerle paylaşacağımız fikirlerimiz önemli. Çünkü ayağımız boşa da düşebilir söylemlerimizle, düşüncelerimizle ya da fikirlerimizle. Burada paylaştığım şey şuydu. Muğlaspor'un bu grupta iddialı takımlardan bir tanesi olduğunu söylemiştik. Haftalar geçtikçe bu, bu söylemimiz şu şekilde değişti. Muğlaspor bu grupta en az diğer kulüplerin olduğu kadar şampiyonluk şansı olan bir kulüp şeklinde değişmişti düşüncelerimiz. Bu düşüncelerimizi doğrular nitelikte bir yerde sıralamada şu an Muğlaspor. Muğlaspor'un sıralamadaki bu yeri sürpriz değil aslında. Fakat zor maçları hakikaten kolay gibi görünen bir şekilde geçerken kazanabileceği maçlarda böyle basit puan kayıpları yaşadı Muğlaspor. Tabii bu bir eleştiriye mahal vermiyor. Eleştirdiğim için bunu söylemiyorum. Bu futbol sezonunun içerisinde, bir sezonun içerisinde yaşanabilecek durumlardan. Fakat bu e, kulübün hem yönetim şekli hem kulüp yönetiminin kulübe e, duyduğu bağlılık, sorumluluk, e, oyuncularla, teknik heyetle olan birliktelik, o e, aynı hedef etrafında toplanma hali bu skorlara kesinlikle yansımış durumda. Her kulüpten bu bahis soruşturması kapsamında e, ceza alan oyuncu olmasına rağmen Muğlaspor bu süreci çok çok iyi, bana göre çok çok iyi atlattı. Sadece canımızı yakan bir Karaman maçımız var bir hafta önceki. Karaman maçından sonra şimdi Urfa maçını da konuşmak lazım. Burada da farklı notlarım vardı Urfa maçıyla ilgili. Direkt ben se- sezonun değerlendirmesine geçtim ama Urfa maçından bahsetmek lazım. Şimdi iyi başlayan bir Urfa maça, oyunu dengeleyen bir Muğlaspor, İki rakibin iki basit hatasından kaynaklanan bir kırmızı kart. Haklı bir kırmızı kart. Hakemi de cesaretinden dolayı tebrik etmek lazım. Ama bu pozisyondan dolayı tebrik etmek lazım. Çünkü Muğlaspor'a gösterdiği kırmızı kart bence biraz diyet ödeme durumu gibiydi. Çünkü hem bir bana göre bir müdahalesi yok Sırat'ın rakibe. Ayağını tam kaldıracakken Sırat ayağını çekiyor, dizini kaldırmıyor. Daha doğrusu rakibe bir müdahalesi yok bana göre. En azından benim görebildiğim kadarıyla. Hadi varsa bile kaleye elli metre uzaklığı var. Yanında koşan Umut var. Yani bariz gol şansı olarak değerlendirdi o pozisyon ama bence haksız yere gösterilen bir kırmızı karttı. Belki de bizim alacağımız üç puana mani oldu bu karar. Çünkü on kişiyken de Muğlaspor çok iyi mücadele etti. Rakip on kişiyken oyun tamamen Muğlaspor'a dönmüştü. Bir gol atma becerisini gösteremedik. Gönül isterdi ki tabii ki oyuncularımız da bunu gönülden isterlerdi. Şanlıurfa gibi bir deplasmandan üç puana dönmek ilk yarı sonlanırken üstüne şey, çok keyifli olurdu açıkçası. Mümkün olmadı. Bu esnada hakikaten iyi pozisyonlara girdi Muğlaspor. Bunları değerlendiremedik. Sedat'ın yine etkili oyunu devam etti. Yasin'in hem mücadelesi hem iyi oyunu bana göre ne kadar gol kaçırsalar da Cemal'in yine aynı şekilde iyi oyunu vardı, söz konusuydu. Yani Mustafa Erkasap yine aynı şekilde, e, Abdurrahman bu maçta ben bu Abdurrahman'ı öne çıkan oyunculardan bir tanesi olarak görüyorum. E, Savunmadaki diziliş e, iyiydi. Rakibe çok fazla fırsat vermedi e, Muğlaspor. Sadece maçın başında biraz baskılı başladığında e, birkaç böyle atak vardı Urfa tarafından. Ama bunları e, savunmayı da bildi Muğlaspor. E, saha içerisinde Muğlaspor'a yakışan, Muğlasporlu oyunculara yakışan bir mücadele vardı. üç puan için mücadele etti takım. Bir kere en önemlisi bu. Oraya rakip on kişi kaldığında ya da kalmadan da ona on oyun ona ona döndüğünde de aynı şekilde. E, Muğlaspor hep üç puan için oynadı. bir puan için mücadele eden bir görüntü sergilemedi. Bu açıdan da hem teknik heyeti hem futbolcuları bir kez daha tebrik etmek gerekiyor. E, verdikleri mücadeleden dolayı. Bu tebriği e, ligin ilk yarısına da yaymamız gerekiyor. E, ilk yarısında Muğlaspor ligin, bu ligin en az e, gol yiyen takımı pozisyonunda şu an. yedi sekiz gol var. E, maç başına yarım gol sıfır nokta beş yapar. E, bu müthiş bir istatistik. Çok iyi bir istatistik. E, attığı gol anlamında da e, iyi durumda. E, geçen sene hani daha azdı bu istatistiğe döktüğünüz zaman ama bu sene e, bu attığımız gol sayılarındaki istatistiğimizi de düzeltmiş e, durumdayız.
Yani şu an Muğlaspor'un e, ligin ilk devresinde gösterdiği performans hem yönetimsel açıdan hem saha içi e, futbolcuların gösterdiği e, performans açısından e, takdir ve tebrik edilmesi gereken bir durum. E, şahsım adına ben de tebrik ediyorum. Bu e, performansta emeği geçen herkesi, her bireyi, her e, birimi tebrik ediyorum. E, şimdi artık Kastamonu maçı var önümüzde. Durum ne olursa olsun, şimdi bir kırmızı kart cezalımız da oldu. Mehmet'in sakatlığı devam ediyor muhtemelen ama şunu gördük biz bugüne kadar. Eksilen kim olursa olsun, işte kart cezalısı, sakat fark etmeksizin Muğlaspor'da kişinin yeri muhakkak bir şekilde doldurulabiliyor. Bugüne kadar bu böyle oldu. Yine biz aynı durumu e, bekliyoruz. Kastamonu maçı Muğlaspor için ilk devrenin son maçı olması açısından, devreye e, iddialı girmek açısından e, önem arz ediyor. Ben maçı kazanacağımızı düşünüyorum. E, izleyeceğiz hafta sonunda. E, umuyorum e, güzel bir oyunla, iyi bir oyunla. Bu ligde ben şampiyonluğun en güçlü adaylarından bir tanesiyim mesajının verildiği tıpkı Batmanspor maçı gibi bir karşılaşma izleriz ve e, galibiyetimize sonuçlanır. Artık rakiplerin durumuna göre sıralamamız belli olur. Çok da önemli değil açıkçası. Çünkü e, her türlü skor için bunu söylüyorum. Muğlaspor'un ilk yarı performansı olağanüstüydü. E, takdir edilmesi gereken bir performans gösterdiler saha içinde ve saha dışında. Şimdi burada birkaç serzenişi görüyorum. Hemen e, olaya birkaç kötü örnekten yola çıkarak bakmamak lazım ve ona göre bir karar vermemek lazım. Bunu taraftar açısından söylüyorum. Sosyal medyaya baktığımda maçtan sonra işte serzenişleri görüyorum. Çok iyi bir forvet lazım. Ya Yasin zaten bu ligin iyi forvetlerinden bir tanesi. sekiz gol atmış şimdiye kadar. Ve iyi mücadele eden bir oyuncu. Saha içerisinde varlığını hissettiren bir oyuncu. Forma için, Muğla için, Muğlaspor için ve kendisi için bu mücadeleyi yapıyor. Ve e, bunu da sonuna kadar yapan bir oyuncu. Ya Batman maçındaki o halini hatırlıyorum. Burada Batman maçından sonraki yorumumda da bundan bahsetmiştim. E, yani o gün muhtemelen maçtan iki üç saat sonra gitmiş yatmıştır Yasin. <laughs> Çünkü çok yorulmuş, bitmişti yani o maçta. Aynı mücadeleyi biz diğer maçlarda da gördük Yasin'den ve attığı gol de bir santrforun ya atabileceği sayılar bunlar. Şimdi bundan rahatsızlık duyup kaçırdığı gollerden dolayı bize santrfor lazım demek, bu açıdan bakıldığında bunu söylemek bana pek doğru gelmiyor. Çünkü Yasin iyi bir oyuncu, iyi bir santrfor. Bu ligin iyi santrforlarından bir tanesi, tekrar söylüyorum. Ve e, takımı için mücadelesinden de vazgeçmeyen bir oyuncu. O yüzden e, buna bu açıdan bakmamak lazım. Ama şöyle denilebilir. Yani Muğlaspor'un bir hücum oyuncusuna ihtiyacı var mı? Evet var. Devre arasında muhakkak bunun çalışmaları şimdiden başlamıştır diye tahmin ediyorum.
E, hem kanat anlamında, hem kanat oyuncusu anlamında, hem e, santrfor hücum oyuncusu anlamında, belki orta saha oyuncusu anlamında Muğlaspor'un kadrosuna katkı yapacağını tahmin ediyorum. Bu belki hepsi olmaz ama e, bu bölgelere bir e, takviye yapılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, şunu söyleyebilirsiniz. Bu, bunu bu şekilde yorumlayabilirsiniz ama ya işte gol kaçırıyor, bize bir santrfor lazım. Atamıyor, bize şu lazım, bu lazım şeklindeki yaklaşımları doğru bulmadığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer alınacaksa bir hücum oyuncusu bana göre bir alternatif olmamalı bu oyuncu ya da diğer bölgelere alınacak oyuncu için de aynı şeyi söylüyorum. Aynı düşüncedeyim. Transfer sezonunda alınacak oyuncular nokta oyuncular. Yine bu ligin oyuncuları, bu ligin iyi oyuncuları olmalı. Ve yani bunu bunu da tekrarlamış, bunu da daha önce söylemiştim programlarımızda, burada sizlerle yaptığımız programda. Muğlaspor için bu bir tarihi bir fırsat. Ee, son iki sezondur lig atlıyoruz. Neden üçüncüsü olmasın ve Muğlaspor'u tarihinde ilk defa e, birinci ligde görmeyelim? Bu kadar yaklaşmışken ve e, her şey bu kadar iyi giderken e, bence bu fırsat sonuna kadar zorlanmalı Muğlaspor adına. Bu düşüncemden dolayı e, transferlerin de nokta transferler olması gerektiği kanaatindeyim. Alternatif oyuncudan, genç oyuncudan ziyade e, bu ligin iyi oyuncuları olmalı diye düşünüyorum. Tabii e, Muğlaspor'u yönetenler bunu bizden çok önce düşünmüşlerdir. Bu noktadaki planlamaları bence hazırdır diye e, eklemem de lazım. E, Muğlaspor'la ilgili bölümü kapatırken aslında e, şimdi değineceğim iki e, konu daha var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi Muğla'daki tesis sorununun e, geldiği nokta. Aslında ikisi de tesis problemiyle alakalı. E, okul sporlarının karşılaşmaları var. Okul sporları diye bir kavramımız var biliyorsunuz. E, hafta içinde tesadüfen gördüğüm için e, bunu programımızın konusu haline getirdim. E, Menteşe Kapalı Spor Salonu'nda voleybol maçları ortaokullar arası. Yani verilen maçın oynanması gereken, oynatılan saha, salon e, fiziki şartlarından dolayı çok müsait değildi. Bu maçı niye oraya verdiler bilmiyorum. Saha tesis yok, muhtemelen o yüzden de olabilir. Yani Muğla'daki tesis problemi her branş için, her spor branş için öyle bir artık sıkıntı yaratan bir seviyede ki buna yetkililerin artık bir an önce bir çözüm bulması lazım ve e, sporla ilgilenen, İşte kulüpler, kulüp temsilcileri, antrenörler, artık kim varsa bir platform oluşturmak durumundayız diye düşünüyorum. Bu platformla birlikte hareket etmemiz lazım. Çünkü Muğla'da spor yapabilmesi için insanların, çocuklarımızın, yetişkinlerin, hiç fark etmeksizin bunu söylüyorum. Tesislere ihtiyacımız var. Artık bas bas bağırmak geliyor içimden. Tesis yok, futbol sahası yok, e, voleybol sahası yok, basketbol sahası yok, e, tenis kortu yok. Memleketimizde, bu güzide şehirde bunlar eksik yok. Var olanlar yetmiyor. Var olanlar bir kısmı birilerinin kullanımına verilmiş, işte bunu yanlış anlamayın, ihaleye verilmiştir, almıştır. Ama o, o faydalanabiliyor ve onun çevresi faydalanabiliyor artık bundan. Dolayısıyla sayının artması lazım. Bu konuda dikkat çekmek istiyorum. Yine tesis problemiyle alakalı bir e, konum daha var, onu da söyleyeyim. Futbol oynanabilecek, futbol maçlarının oynanabileceği ilimizde, ilimizde demeyeyim, Menteşe'mizde sayılı sayıda bir sahamız var. Bunlardan bir tanesi Düverek, bir tanesi Ortaköy, bir tanesi Kötekli sahası. Şimdi buraya notumu da aldım. Düverek'te bu hafta sonu beş maç oynanacak. Kötekli'de bu hafta sonu iki maç oynanacak. Düverek'te cumartesi günü dört maç oynanacak. Arka arkaya U on iki maçları saat on birde başlayacak. En son maç on altı otuz on yedi civarında da bitecek. Aralar artık ne kadar ekonomik kullanılabilirse. Pazar günü bir maç verilmiş Düverek'e. Kötek'te de cumartesi bir maç, pazar bir maç. Şimdi bu planlama ne kadar güzel, ne kadar hoş bilmiyorum. on birde maç başlatıyorsunuz. Başlatmak zorunda mısınız? Oraya vermek zorunda mısınız? Onu da bilmiyorum. Ama bunların da bir düzene sokulması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu maçları planlayanlar açısından. Bu hatırlatmalar, bu bilgilendirmeler ışığında e, bu haftaki programımızın sonuna geliyoruz. Mabolla, Mabolla, Mabolla Medya'yı YouTube platformu üzerinden takip etmeyi, e, yorumlarınızı bırakmayı, e, sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Sizin destekleriniz e, bize güç veriyor. E, haftaya tekrar sizlerle görüşmek üzere. E, hoşça kalın, esen kalın diyorum.